Bize bu soruda Türkiye'nin üye olduğu bazı uluslararası kuruluşlar bir tablo olarak yansıtılmış. Tablodaki bilgilerden hareketle aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır denilmiş. Tabloyu incelediğimizde 2 ve 3 numaralı öncüller verilmiş. Yaptıkları çalışmaların kültürel yönü bulunmaktadır ifadesi doğru bir ifadedir. UNESCO Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Örgütü'dür. Amacı insanlığın zihninde barışı, eğitim, doğa bilimleri, sosyal ve beşeri bilimler, kültür, bilgi ve iletişim aracılığıyla inşa etmektir. Türk Dili Konuşan Ülkeler İşbirliği Konseyi yani Türk Keneşi, Türk dünyasının tarihi ve kültürel birikimleriyle ilgili çalışmalar yürütür. 5 numaralı öncül biyoçeşitliliğin korunmasına yönelik faaliyetler yürütmektedir açıklaması doğrudur. Avrupa ve Akdeniz Bitki Sağlığını Koruma Örgütü'dür. Bitkisel her türlü zararlı unsur ve hastalığın engellenmesi amacıyla çalışmalar yürütür. Uluslararası alanda hastalıklarla mücadele etmek ise 1 numaralı öncüldeki Dünya Sağlık Örgütü'nün işidir. Tüm insanların mümkün olan en yüksek sağlık düzeyine ulaşmaları için uğraş verir. Öncül olarak 4 numaralı öncüle baktığımızda ülkelerin tarım politikalarını yönetmeyi amaçlamaktadır açıklaması yanlış bir ifadedir. Çünkü Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü dünyadaki gıda ve tarımla ilgili çalışmaları organize edip geliştirerek gıda güvenliğini sağlamak için kurulmuştur. Bu yüzden doğru cevap olarak B seçeneği işaretlenebilir. Bize bu soruda Türkiye'nin üye olduğu bazı uluslararası kuruluşlar tablo olarak yansıtılmış. Türkiye'nin tabloda verilen uluslararası kuruluşlara üye olması ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir denmiş. Açıklamalara baktığımızda Türkiye coğrafi konumu sebebiyle ticari, ekonomik, askeri ve siyasi yönden farklı uluslararası kuruluşlara üye olmuştur. Bu uluslararası kuruluşlara üye olmasındaki sebepler arasında çevresinde ve dünyada meydana gelen oluşumlara kayıtsız kalmamasından dolayıdır. Bu yüzden doğru cevap olarak C seçeneği işaretlenebilir. Buna göre kalıp yargıların topluma etkileriyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Kalıp yargılar insanların bir grup, sosyal sınıf, toplum ya da ulus hakkında sahip olduğu temelsiz inançlar ya da fikirlerdir. Çoğunlukla kulaktan dolma, genel bilgiler içeren kalıp yargılar toplumsal yaşama, gelenek ve göreneklere ya da kişisel eğilimlere dayalı olarak meydana gelir ve pek sorgulanmadan konuşma yoluyla hızlı bir biçimde yayılır ve davranışa dönüşür. Bu davranış da genellikle ayrımcılık şeklinde olur. Bize verilen kalıp yargılarla ilgili açıklamalara baktığımızda empati kabiliyetini geliştirir, yardımlaşma ve dayanışmayı arttırır, toplumları yakından tanımaya katkı sağlar açıklamaları topluma etkileriyle ilgili olarak yapılamaz. Fakat birlik ve beraberliğe zarar verir açıklaması yapılabilir. Çünkü ayrımcılık şeklinde meydana gelir. Özellikle önyargılı bir tutumdur. Bu yüzden doğru cevap olarak B seçeneği işaretlenebilir.
Bize bu soruda İktisadi İşbirliği ve Gelişme Teşkilatı ve Ekonomik İşbirliği Teşkilatı ile ilgili açıklamaların verildiği bir tablo yansıtılmış. Buna göre verilen kuruluşların benzer özellikleri arasında bize verilen durumlardan hangilerinin yer aldığı söylenebilir denmiş. Açıklamalara baktığımızda her iki kuruluşun da ekonomik ilişkileri geliştirmeleri söz konusu. Çünkü İktisadi İşbirliği ve Geliştirme Teşkilatı ekonomik büyüme, mali istikrar, ticaret, yatırım, teknoloji, yenilik, girişimcilik ve kalkınma alanlarında işbirliği yoluyla refahı sağlamak amacıyla kurulmuştur. Ekonomik İşbirliği Teşkilatı ise bölge içi ticareti geliştirmek, bölgenin küresel pazarlama bütünleşmesini teşvik etmek, üye ülkeler arasındaki kültürel ve tarihi bağları güçlendirmek amacıyla kurulmuştur. Bunun dışında Birleşmiş Milletler'e bağlı oldukları söylenemez ve çevreyi koruyan çalışmalar yapmaları yine belirtilemez. Çünkü özellikle ekonomik amaçlı kurulmuş birlikteliklerdir. Bu yüzden doğru cevap olarak yalnız birin olduğu A seçeneği işaretlenebilir. Bu haberden hareketle göçmen sorunu ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Küreselleşen dünyanın en önemli gündem maddeleri arasında yer alan göç ve ona bağlı problemler her geçen yıl artıyor. Uluslararası Göç Örgütü'nün 2020 Dünya Göç Raporu'na göre uluslararası göçmen sayısının 272 milyona dayandığı açıklandı. Çoğunlukla ekonomik sebeplerden kaynaklanan ve etkisi her geçen yıl artarak devam eden göç sorunu 2019 yılında en yüksek seviyesine ulaştı. Göç edenlerin %62.4'ü ise 25-39 yaş aralığında yer alıyor. İncelenen verilere göre son 22 yılda dünya genelinde en çok göç veren ülke 17,5 milyon ile Hindistan oldu. Göçmenlerin en çok tercih ettiği ülke ise Amerika Birleşik Devletleri olmaya devam ediyor. Bize verilen habere baktığımızda göçmenlerin büyük bir bölümü genç nüfustan oluşur açıklaması yapılabilir. Çünkü göç edenlerin %62.4'ü 25-39 yaş aralığındadır. Genelde ekonomik sebepler insanları göçmen olmaya itmiştir açıklaması da yapılabilir. Çünkü çoğunlukla ekonomik sebeplerden kaynaklı göçler yaşanmıştır açıklaması vardır. Uluslararası Göç Örgütü'nün dünyadaki göçmenlerin takibini yapan uluslararası bir örgüt olduğu söylenebilir. Çünkü bununla ilgili veriler sunmaktadır. Fakat göçmenler yolculuk esnasında birçok problem yaşamıştır açıklaması bize verilen parçadan çıkarılamaz. Bu yüzden doğru cevap olarak B seçeneği işaretlenebilir.